Anneciğim, böreğimiz ne durumda?
Böreğimiz çok güzel oldu. Bakın.
Of, gerçekten güzel görünüyor. Peki balığımız nerede?
Balık fırında.
Falafel de hazır.
Falafel de hazır. İçli köftemiz hazır.
Anneciğim bak kızımız da geldi.
Hoş geldin kızım. Çok şükür, çok şükür. Allah'ın izniyle bitirdik çok şükür.
Ve kayınvalideler de geldi. Hadi kapıyı açalım çabuk.
Buyurun.
Buyurun.
Hoş geldiniz. Tekrar hoş geldiniz hepiniz.
Hoş bulduk.
Bugün ben masanıza fenomen olmaya geldim inşallah.
Merhabalar.
<laughs>
Hoş geldiniz masama tekrardan.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk canım.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler.
Teşekkür ederim canım. Sen nasılsın?
Masa düzenimiz.
İyiyiz çok şükür.
Gününüz nasıl geçti?
Çok güzel geçti, eğlenceliydi. Biraz yorucuydu ama güzeldi.
Yalnız Kadriye Hanım, tatlı çatalımız burada durmuyor zannedersem tabağın içinde. Yeri burası.
Pardon, pardon.
Artı kaşığımız eksik. Masamız eksik yani. Bana göre.
Hani? Yok.
Bana göre eksik.
Hepimizin çatalları da tabağın içinde.
Evet,
Evet.
Yani tabağın içinde bir kere
Ya
birazcık böyle
çatal, bir
biraz çok acil oldu. Kusura
heyecanıma
kere çatal tabağın
bakmayın.
bırakın, evet.
içinde durmaz. Masanın üzerinde durması gerekiyor.
Yani kusura bakmayın.
Eksik masa.
Şimdi sen de bahane bulmayın.
Masa eksik değil.
Yok, bu sefer
Yani eksiklik
Masam eksik
dedim ya
yok.
değil de
Sadece
hani
sadece biraz heyecan.
kaşık çatallar konmamış. O da heyecanına vereceksiniz.
bu masada bugün de ben bugün senin masanda fenomen olmak istiyorum.
İnşallah. Ama benim demek istediğim o değildi.
Sizler zaten birer fenomensiniz ya.
Yok. Özellikle bugün bu masada olacağım.
Ya ben onu demek istememiştim aslında. Gerçekten. Belki kırıcı oldum ama kusuruma bakmayın.
Yok yani eksiklerinize baktım.
Kadriye Hanım'dan beklemezdik yani böyle.
Yani benim heyecanıma verin.
Dün çok böyle konuşuyordu ya.
Benim tedirginliğime verin.
Bugün böyle beklemezdik.
Valla biz de heyecanlıydık. Siz de hoş karşılamalıydınız bazı şeyleri.
Evet, tuzumuz eksik herhalde.
Yani herkes heyecanlıydı.
Yok, gelecek o. Tuz gelecek.
Tuzumuz yok.
Ama masamızda
Dedim ya masada eksikler var.
Canım benim.
yok.
Ama masamız çok şık durmuyor mu peki?
Şöyle bakarsanız.
Yani bugün benimse yarın da sizlerin olacak.
Ben beğenmedim. Ben beğenmedim.
Beğenmedim derken yani.
Eksiklerim vardı tatlım. Tatlı
Eksiklerim
Eksikleri evet.
kaşığı tabağın içinde duruyordu.
var, sade masa yani canım.
Eksik ayrı bir şey, beğenmedim ayrı bir şey.
Artı çatalın yanında kaşık olması gerekiyordu, küçük kaşık.
Mesela tabağımı diyebilirsin.
Yani onu artık mazur görün yani onu.
Çatalımız var ama tatlı çatalı
Biz Kadriye Hanım'dan
Yani
kaşık yanında olması gerekiyordu masada.
beklemezdik yani böyle. Kadriye Hanım dün çok konuşuyordu böyle girer girmez.
Annem yarışmıyor.
Yani o kadar
Annem yarışmıyor, ben.
Girer girmez dedi ya,
tamam
Ben
ben
olabilir işte, annen
yarışıyorum. Son
fenomen olmaya
yarışmıyor.
dakika heyecanlanıyorum.
geldim. Biz beklemezdik yani.
Sizin gelinleriniz de yarışacak.
Beklemezdik. Biz
Merhaba. Hoş
Merhaba, hoş
Merhaba, hoş geldiniz.
geldiniz.
geldin.
hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz. Ne var ne yok hanımlar?
İyiyiz.
İyidir Zuhal Hanım, sizden ne haber?
Siz nasılsınız? Çok tatlı gözüküyorsunuz.
<laughs>
Öyle mi?
Evet, vallahi.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Siz de çok şıksınız hepiniz.
Sağ olun.
Ne haber Derya?
İyi.
İyi. Ne oldu ya? Yoruldun mu?
Evet.
Aa, dur daha yeni başlıyoruz şekerim. <laughs> Dur.
Çok güzel geçti ama yoruldum.
Asıl olay şimdi başlıyor. Orası kolay kısmı, bırak sen.
Evet. Evet.
Bitti mi her şey, yetişti mi?
Evet, son. Masamda biraz şey yaptım ama güzel geçti.
Ne yaptın?
Masada çok eksikler var Zuhal
Son dakika.
Yani çatallar
Hanım.
Yapma ya.
burada kalmış diye tabağın kenarında şöyle.
Yani ben ekmeğin altına bir peçete sermesini isterdim. Bardağım su mu önde olur? İçecek bardağımı suyu koymuş ama su ön tarafta, bardak arka tarafta. Çatal tabağın içinde. Dün kayınvalidesi fenomen olarak gelmişti ya. Bugün ben bomba gibi geldim.
Evet.
Çatallar yerinde değil. İki çatal yan yana, bıçak yan yana. Burada çatalın bıçağın yanında çatal olması gerekiyordu.
Ama siz bak bardaklarınız lekeliydi hep.
Yani masada çok eksikler gördüm. Mumlar yanmamış.
Bardağınızın lekesini gördünüz mü el izlerini?
Mumlar yanmıyor, evet.
Yani masa benim için fiyasko.
Mumları ben söyleyecektim
Masa fiyasko.
Evet, benim
Bu masa.
yanmıyor diye.
için.
Mumlar da yanmamış ama.
Ha.
Ha, Kadriye Hanım çok eleştirdiğine göre biz bugün eksik beklemezdik.
Ha.
Yani dünkü
Annemi
Yani
konuşmasına bakarak fenomen olarak geldim. İşte şunu lekeli bilmem ne diyordu ya.
ama biz çok çeşit yaptık. Biz çok yorulduk.
Bugün ben Kadriye Hanım'dan bunu beklemezdim.
Yani sizin dün gelininiz kaç çeşit yaptı?
Daha düzenli bir masa beklerdim.
Bizim çeşitlerimiz çoktu.
Canan Hanım, dün diyorduk ki biraz yüksek sesle konuşun, duyamıyorum sizi diyordum.
Pardon.
Bugün maşallahınız var.
Evet, dün fenomen olarak gelmişti ya.
Şimdi bugün bomba gibi geldi ya, o yüzden bana.
Dünkü heyecanıma versin ama bugün asla bomba gibi geldim.
Ha, dün heyecandan konuşamadınız.
Dünkü o masaya evet o puanı asla hak etmemiştim. Ve bugün onun menüsünü de biliyorum.
Evet.
Sen fenomene geldin, ben de bombaya geldim demek istedi.
Dün hiç konuşmuyordu. Evet, sesi çıkmıyordu ama bugün bayağı gümbür gümbür geldi yani. Gelininin hakkını koruyamamıştı ama bugün bayağı sesi çıktı yani.
Madem fenomen olacakmışım, ben Türkiye'nin fenomeni değil masanın fenomeni olmak istedim.
dünkü kayınvalide çok evet bomba gibiyim diyor. Fenomen olmaya geldim diyor. Bu sefer de diyor senin masanda diyor. 4 filan da verince annem bayağı bir sinirlenmişler tabii ki de. Haklı olarak tabii ki de. Anneme de kızmıştım zaten. Neden 4 verdin?
4 puanla ilgili yani hak ettik mi biz?
Ben çok üzüldüm. Bak çok üzüldüm gerçekten. İnan ki.
Pişman.
Ve pişman da oldum.
Ama iş işten geçtikten sonra pişmancalık çok fayda vermez bence.
Bak. Ama bak sizin gelininiz için ben çok üzüldüm gerçekten.
Benim için hiç. Hayır.
Çok heyecanlandım dün.
Evet.
Bir de masa düzenimi beğenmediler. Fiyasko dediler. Beğenmediler. Ama işte anneme biraz şey yapmışlar yani açıkçası. Gıcık olmuşlar. Öyle diyeyim.
Peki heyecanlandım diyor Ayşe Hanım. Ne diyeceksin? Dörtten pişman Kadriye Hanım.
Yani bak sizin de olacak günleriniz.
Pişman sen tekrarladığın halde, pişman olan değiştirebilir dediğin halde yine demek ki düşünmüş, değiştirmeyi düşünmemiş, aynı puanda kalmayı tercih etmiş.
Tamam sizinki geçmiş olabilir ama o an için düşünemedim. Ben diyorum ya dün çok heyecanlıydım.
İşte ilk günümüzde ağzımızdan çıkanı kulağımızın
Gerçekten. Yani
Şimdi
duyması gerekiyordu.
aynen.
Bravo.
Teşekkürler. Ne çorbası getirdin?
Şimdi kendi masası ya, o yüzden pişmancalık yaşıyordur bence.
Ekşili köfte çorbası.
Efendim?
Ama
Şu an kendi masası ya, o yüzden pişmancalık yaşıyordur.
Evet.
Ama
Yok.
Pişmanlık.
dün öyle söylemiyordu.
Pişmanlık.
Hayır, onunla alakası yok.
Evet, pişmancalık yaşıyor ama değil.
İşte bak siz ne kadar nerelere çekiyorsunuz.
Hayır.
Bak sadece biz
Hayır, hiçbir yere
pişmanlık
şu anda bak siz zaten gününüzü
çekmiyorum.
anlamında, pişmanlık anlamında.
geçirdiniz. Bak burada 3 tane bayan var.
Günümü geçirdim ama yani bence
Ama bak şimdi herkes için konuşma ki sadece kendi şahsına konuşacaksın.
ben kendi şahsıma konuşuyorum zaten.
Ama sizin gününüz geçti.
Kendi masam için yorum yapıyorum.
Bak ben de pişmanlığımı size iletiyorum.
Ben...
Sizin tamam demeniz gerekirken
Hayır, tamam, dün ben de çok şeyler söylemek isterdim ama
Kadriye Hanım yarın senin sesinin çıkacağını da çok
ya benim
heyecanımdan
düşünüyorum.
sesim zaten çıkıyor yani ben gerçekten
söylemedim.
Ama gereğinden fazlasını ben düşünebiliyorum şu an.
ya işte heyecanıma verin yani çok heyecanlanmıştım.
Masa bayağı bir gergin şu an. Annemden dolayı. İnşallah yemeklerim güme gitmez. Çorbam birazcık sulu olmuş ama lezzetine güveniyorum.
Heyecanlandın, aşiretim ben dedin,
Yani
Ben de
aşiret
ama aşiretim
heyecanlıyım ama
dediniz.
zaten.
kırıp dökmek de
Canım benim yani
Yani
adına değil.
işte.
doğru öyle bir şey doğru zaten öyle bir şey yalan değil.
Evet, evet.
Peki Pakize abla.
Efendim, buyur.
Alttakini de alabilir miyim?
Pişmanmış bak Kadriye Hanım verdiği 4'ten. Ne diyeceksin, ne düşünüyorsun bu konuda?
Siz söyle alın.
Vallahi
Oraya da bırakabilirsiniz.
Yarın bir gün sizin gelinleriniz de yarışacak.
pişmanlık para etmiyor.
Yok.
Ay bulutu girdi bile.
Aynen. İnsan
Geçti artık o işler.
İş işten geçmiş, 4 puanı vermeseydim diye üzülmüş ama iş işten geçti artık. Kendi masasında söylemeseydi bunu yani.
Bugün sessizdi ama dünkü benim masamda çok yüksek bir ses tonu vardı. Bugün çok sessizdi ama yarın o masada onu beklemiyorum. Daha farklı birini bekliyorum yine.
Pişman oluyorsa vermeyeydi. Ben verdim mesela, pişman değilim. Dünkünü verdiği puanı bugün pişmanlık duyuyor, affettirmeye çalışıyor ama geçti. Ay bacayı geçti gayrı. Arkadaşlara katılıyorum, mumları da yanmamış ama masası iyi. Fena değil.
Ama masayı beğendim diyorsun.
Evet, evet.
Masa düzeninde eksikler yani yoktu aslında da işte mum niye yanmamış? İşte kaşık neden şeyin içinde, tabağın içinde? Yani bardağın yeri yanlış gibi şeyler yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.